Herkese merhaba. Öğleden sonraki yayınımızda, soru cevap yayınımızda bugünlük ben sizlere yardımcı olacağım Hakan Emir Eser olarak. Şimdi öncelikle yavaş yavaş bugünkü ekonomik takvimde sabah duyuruları yapmıştık. Öğleden sonraki veriler nasıl açıklandı hemen aktaralım. Zaten Telegram'daki grubumuzda da aynı şekilde paylaşmıştık. İngiltere'de faiz oranı kararı zaten beklenildiği gibi değişiklik olmadı. Amerika'da inşaat izinleri, inşaatlara verilen izinler biraz daha böyle beklentiden düşük açıklandı. İşsizlik maaşı başvuruları 860 bine düştü. Eylül'ün 12 Eylül haftasında beklenenden yüksek çıktı. Normalde 33 bin düştü, 860 bine indi. Bloomberg'in anketine katılan ekonomistlerin tahminlerinin medyanına göre bu verinin 850 bin seviyesine çıkması bekleniyordu. Ancak beklentiden daha yüksek açıklandı diyelim. Yine farklı haberlerden yine Bloomberg üzerinden sizlere aktaralım. Zaten İngiltere'den çok fazla bir şey aktarmayacağız. Hani analiz daha uygun olacaktır. Haberler biraz içi boş oluyor İngiltere tarafında. Çok fazla etkili olmayabiliyor. Biliyorsunuz ki hani dolarda bir değer kazanımı var. Fed'in her ne kadar güvercin açıklamalarına karşın olsa da dolar yaklaşık 1,5-2 aydır neredeyse sürekli değer kaybediyordu. Ancak biraz bir toparlamalar görmeye başladık. Şimdi Euro dolar paritesinden başlayalım. Bu sırada da yine YouTube'dan sorularınızı iletebilirsiniz bizlere. Onu da belirtelim. Şimdi Euro dolarda yine gün içerisinde 1.18'lere doğru bir hareket gördük. Ancak 1.18'de şöyle saatlik grafikte biraz daha bariz belli aslında. Fiyatta bir kararsızlık karşımıza çıkıyor. 1.18 aşağısı veya yukarısı yönünde bir kararsızlık var. Özellikle 1.18'den aşağıda 1.1770'lere kadar geri çekilmesini dün olduğu gibi bugün de aynı şekilde sürdürebilir. Yalnız 1.18'den yukarıda 1.1830'lara doğru bir artış izleyebiliriz. Buna dikkat etmekte fayda görüyorum. Şöyle 4 saatlik biraz daha bir genel görünüme baktığımız zaman da Euro dolarda çok önemli bir bölge aslında. Buradan aşağıda 1.17'lere kadar geri çekilmesi sürebilir. Çok dikkat etmeliyiz buna. Şu anda gayet güzel gidiyor aslında. Biraz daha yukarı yönlü hareket değil de sürebilir ancak dolardaki değer kazanımı sebebiyle Euro dolarda biraz aşağı fiyatlama izleyebiliriz. Özellikle 1.1767, 17.70 seviyesinden aşağıda dikkatli olmakta fayda görüyorum. Şöyle kısa pin barlar bırakabilir, bir stop patlatma dediğimiz olaylar gerçekleşebilir. Burada da biraz daha temkinli davranmak, temkinli yaklaşmak her zaman daha uygun olacaktır. Şimdi Euro dolarla ilgili bir yandan piyasa pozisyon oranlarına da değineceğiz. Nasdaq'ı değerlendireceğim. Aydın Bey'e buradan selamlarımı da iletiyorum. Şimdi hemen piyasa pozisyon oranlarını aktardıktan sonra gelen ilk soruyu sizlere değerlendirelim. Euro dolarda şu an Dukascopy verilerine göre %47.59 alış pozisyon oranı mevcut. %52.41'de satış pozisyon oranı mevcut. Satıcılar biraz daha fazla demiş olalım. Hemen ardından Nasdaq'a bakalım acil bir şekilde. Nasdaq özellikle 11.040 ve 10.920 seviyesi. Bu bölge gerçekten çok önemli. Buradan aşağı gelebilecek bir kırılmada 4 saatlik grafikten daha net anlaşılabilir. Buradan aşağı gelebilecek bir kırılmada hedef biraz daha düşecektir. Özellikle 10.760'lara doğru, hatta 10.800, 760 bu bölgeleri de işaretleyelim. Çok ciddi bir değer kaybı yaşadığı endeks özellikle bu seviyelere doğru geri çekilme yaşanabilir. 10.800, 10.760 civarı önemli olacaktır. Ancak grafikte gördüğünüz üzere yön değiştirici bir bölgeye girdi. Yani buradan daha önceki tarihlere baktığımız zaman da birinci, ikinci sefer bir satış görmüş. Daha sonrasında bölgeden yukarı hareketlilikte 11.200, 11.300'lere doğru artış gösterip tekrar bölge içerisine girip tekrar yukarı fiyatlamayla 12.500'lere kadar artışını göstermişti. Çok yakın zamanda da gördüğümüz gibi bu üçüncü seferki test edişi bu bölgeden aşağı bir kırılmada dediğim gibi 10.800 ve 10.700 seviyelerine doğru geri çekilme görebiliriz. Bu bölgenin önemi gerçekten büyük. Buradan aşağı fiyatlamada satış baskısı daha fazla artabilir. Ya daha ne kadar düşsün, çok fazla düştü, daha ne kadar düşer diyenler için de özellikle bu seviyeleri söylemiş olalım. Yukarı yönlü hareketlilikte hangi seviyeler önemli olacak, hangi seviyelere dikkat etmeliyiz sorusunun cevabı ise yine 11.045 seviyesi üzerinde bir hareketlilik görmemiz lazım. Özellikle 11.160 üzerinde bir hareketlilik, bir kalıcılık yakalarsak Nasdaq'ta yukarı yönlü hareketlilik daha sağlıklı olacaktır. Ancak bu hareketliliği, bu ivmeyi görmediğimiz müddetçe de satış baskısı biraz daha etkili olabilir. Pozisyon korumak her zaman önemli terste kalındıysa.
Pozisyon korumayı tavsiye ediyorum. Özellikle 10.920'lerden aşağı bir kırılma yaşanırsa da 10.700, 10.800 seviyeleri burada hazırda bekliyor. Daha önceki tarihlerde gerçekleştirdiği gibi ki biraz daha aşağıda 10.570 gibi seviyeler mevcut. Oradan da bir kırılma düşünemiyorum şu an itibariyle ancak yaşanırsa da 10.200'lere doğru tekrardan bir çekilme görebiliriz. Nasdaq'la ilgili bu değerlendirmeyi yapalım. Aydın Bey'e de selamlar olsun tekrardan. Yine bir yandan farklı paritelere de geçelim. Sterlin'i değerlendirelim. Euro doları değerlendirmiştik. Sterlin'de faiz oranı kararı değişmedi. Faiz oranı kararı öncesinde biraz sterlinde değer artışı izledik. Ancak yine İngiltere'nin yaptığı bir şey mi artık şeyi bilemiyorum. 1.28, 1.30 seviyesi sabah söylediğimiz gibi bu bölge önemli. Burada bir sterlinde bir yön arayışı var diyebiliriz. Geri çekilmelerde 1.2830 ve 1.2780'leri takip edeceğiz. Satış baskısı etkili olabilir ki 1.2895 aşağısında satış baskısını artırabilir. Ancak bu seviyenin yukarısında bir hareketlilik gösterirse de 29.60'lar gayet gelebileceği bir seviye. Ancak ciddi bir satış baskısı başlamış. Şöyle bir yarım saatlikten bakalım. Hacimli bir düşüş mumu var. Şu anda spike'lı oluşumlar da var ancak yukarı yönlü hareketlilikte 28.90'ları takip etmekte fayda görüyorum. Onu belirtmiş olalım. Sterlin'le ilgili bir yandan piyasa pozisyon oranlarına bakalım. Sterlin'de piyasa pozisyon oranlarında bir değişiklik yok aslında. Çok kilit bir seviye olduğu için 28-30 arası alım ve satım oranlarını birbirine çok yakın. Yani 51.90'a 48.10 gibi çok ciddi ve ortada geçen bir maç gibi düşünebilirsiniz. Burada hangi taraf üstün gelirse sterlin içinde yön o yolda devam edecektir diye düşünüyorum. Sterlin'le ilgili bu yorumu yapalım. Ardından altına bakalım. Altın maşallah valla 1952'den 1939 arasını zaten söylüyorduk. Dün de canlı yayında, FED canlı yayında da 1970'lere doğru artış olabileceğini, 70'ten yukarı bir hareketlilik görürsek altında daha yukarı seviyeler yaşanabileceğini söylemiştik. Buradan bir kırılma yaşamadığı gibi daha da düştü. Düşüşlerde özellikle 62-52'den sonra hacimli bir kırılma bekliyorduk. Hacimli kırılmayı gerçekleştirdi ve kırılma sonrasında 52'den aşağıda 39'u test etti ve buradan da aşağı doğru bir satış baskısı görmeye devam ediyoruz. Özellikle 39'dan aşağıda 33 zaten burada kapı gibi bekleyen bir destek seviyemiz vardı. 33'ten tepkisini aldı. Bir saatlik grafikte de görünüyor. 33'ten aşağıda 1925'lere kadar geri çekilmesi sürebilir. Dolar değer kazanmaya devam ediyor.
Doların değer kazanımıyla beraber çok ciddi bir düşüş etkisi de kendini göstermeye başladı. Normalde 1970'lere kadar bir hareketlilik vardı ancak 1970 nerede, 1930'lar nerede diyebiliriz. Altın biraz daha böyle hacimli, dişe dokunur bir şekilde kendini göstermeye başladı. ABD açılışıyla beraber de dolar değer kazanımına devam ediyor diyebiliriz. Yine altınla ilgili piyasa pozisyon oranlarını değerlendirelim. Şöyle altında %59'luk genel itibariyle totalde 7 farklı veri aldığımız panelden %60'lık bir alış pozisyon oranına karşılık %40'lık bir satış pozisyon oranı var. Alıcılar daha fazla görünüyor ama grafiğe baktığımız zaman tam ters bir etki görebiliyoruz. Altında bekleyenler için de 1933'ten sonra 25 seviyesini tekrardan hatırlatalım. Yukarı yönlü olarak da 39'dan sonra 52 seviyelerine doğru artış izleyebiliriz. Bu şekilde belirtmiş olalım ve ardından müzmin bekar DAX'a geçelim. Müzmin bekar DAX'da 13.130, hatta biraz öncesi de sabah saatlerinde de 13.025'lere kadar geri çekilmişti. Yukarı yönlü hareketlilikte 13.230'lara kadar yaklaştı ancak tekrardan 13.130 aşağısına kendisini bıraktı diyebiliriz. Buradan geri çekilmelerde 13.130'dan aşağıda satış baskısını hızlandırabilir. Daha önceki grafiklerde de gördüğümüz gibi, mumlardan gördüğümüz gibi burada bekleyen bir satıcı kesim var. Bir kere bunu kabullenelim. Burada DAX'ta bekleyen bir satıcı kesim var ve bu satıcı kesim her seferinde devreye girebiliyor. 13.130-13.025 arasında özellikle. Buradan biraz daha böyle fiyat aşağı düştüğü zaman hacimli şekilde 13.025'lere kadar geri çekilmesi sürebilir. 13.025'ten aşağıda da daha ne kadar gider diyenler için daha ne kadar gidebileceği seviye olarak da 12.920 seviyesi karşımıza çıkıyor. DAX'ta bakalım neler olacak? Yani çok hareketli ancak dün Fed hareketiyle beraber, Fed'in kararıyla beraber kendisine pek yakıştıramadık. Çok fazla böyle hareketlilik göstermedi. Bir endekse yakışır hareketlilik göstermedi. Onu bugün tamamlıyor diyebiliriz. 13.130'dan aşağıda 13.025'e dikkat etmekte fayda var. Yukarı yönde zaten 13.230 seviyelerini söylemiştik. Yine piyasa pozisyonları ile ilgili olarak da bir DAX'a da bir bakış atalım. DAX'ta acaba son durum nedir? Hemen onunla ilgili şöyle bakalım.
DAX'ta şu an %54 satış pozisyon oranına karşılık %46 alış pozisyon oranı mevcut. Satıcılar biraz daha baskın. Hacim biraz düşük ilerliyor genel piyasa pozisyonlarında ancak satıcıların baskın olduğunu söyleyebiliriz. DAX'la ilgili yorumumuzu bu şekilde yapalım. Yine YouTube üzerinden sorular varsa değerlendirelim. Ne güzel, hiçbir soru sorulmamış. Aydın Bey'e tek bir soru sormuştu. Onu da değerlendirdik. DAX'la ilgili bu yorumumuzu yapalım. Ardından petrole bakalım. Petrol 40.40 seviyesi üzerinde bir hareketlilik, bir kalıcılık sağlayamadı. Her ne kadar 40.70'lere çıksa da, 40.65'lere çıksa da bizim aradığımız şey her zaman kalıcılıktır. Kalıcı olmayan bir şeyin de hareketi olmaz. Hareketi olmayan bir şeyin de bereketi olmaz. Geri çekilmelerde 39.75'lere kadar geri çekilme görebiliriz. 39.75 çok önemli bir seviye diyebiliriz. Yani şu an itibariyle 39.75'ten aşağıda 38.90, 38.50, 38.30 ve 37.15'in ilk durağı diyebiliriz. Buradan aşağı bir kırılma yaşanırsa şayet. Ancak kırılma yaşanmayıp yukarı yönlü hareketlilik devam ederse de 40.40 üzerindeki kalıcılığı takip edeceğiz. Bunun üzerinde 41.20, 41.50, 41.75, 42.30 gibi seviyeleri sırasıyla hedefimizi aldık ve bu seviyeleri takip ediyor olacağız. Petrolle ilgili bu şekilde yorumumuzu yapalım. Ve ardından Kanada doları. Kanada doları da nihayet biraz olsun petrolün düşüşüyle artış olarak kendini göstermeye başladı. 1.3220 üzerinde fiyatlamada zaten tepe hedefimiz. Şöyle de belirtebiliriz. Yani yine gün içerisinde aldığı bir tepki bölgesi ancak 1.3245 ve 1.3260 seviyesi önemli. Bu önemli bir direnç bölgesi diyebiliriz. Bu direnç bölgesini yukarı doğru kırmadıkça Kanada dolarında satış baskısını sürekli olarak görebiliriz ki 32.45, 32.60 satış bölgesinin alıcı ve satıcı dengesinin değişebileceği bir bölge. Bu yüzden önemli. Geçmiş grafiklerde, geçmiş mumlarda da benzer şekilde görüyoruz. Bir günlük grafikte bir bakalım acaba farklı bir değişken var mı diye. Bu demiş olduğumuz 32.60 seviyelerini de bu bölgeyi kırarsa şöyle mis gibi 33.15, 33.60 gibi seviyelere doğru artışlar izleyebiliriz Kanada dolarında. Bu şekilde yorumumuzu yapalım. Dow Jones'a bir de bakalım. Dow Jones'ta geri çekilmeler, yine endekslerde geri çekilmeler var ancak Dow Jones'ta biraz daha sınıra yaklaştık gibi. 27.580 seviyesi önemli olacaktır. Buradan aşağı gelebilecek bir kırılmada ilk aslında takip etmemiz gereken seviye 27.480'ler olacaktır. Buradan bir kırılma yaşanırsa Dow Jones için güle güle diyebiliriz. Aşağı doğru hacimli bir satış baskısıyla karşılaşabilir. Ta ki 27.180'lere, 190'lara kadar bu geri çekilmesi sürebilir. Ancak buradan bir kırılma yaşanmayıp tekrardan yukarı gidebilir ki daha önce de 1, 2, 3 uzaktan bakıyoruz ancak yakınlaştıkça biraz daha bu şeyler artabilir. Aynen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 sefer, hatta burayı da alırsak toplamda ne zamandır 8. ayın 10'undan beri bu bölgeden sürekli yukarı yönlü bir hareketlilik gösteriyor. Bir sefer bir aşağı bir kırılma gerçekleştirmiş. Onda da 27.180, 190'lara kadar geri çekilmiş. Buradan bir kırılmaya doğru gelirse şayet 27.190'lar tekrar hedefte olacaktır. Ancak buraya gelmediği müddetçe de yukarı yönlü alıcılar baskın çıkabilir ve ara seviye olarak da 27.850, 860 gibi seviyelere doğru artışlar görebiliriz Dow Jones için. Bu şekilde yorumumuzu yapalım. Ardından USD CHF diyelim. USD CHF'de de biraz toparlama görüyoruz artık. Doların değer kazanımına bağlı olarak her ne kadar biraz CHF tarafında değer kazanımı olsa da yukarı yönlü harekette 90-95 üzerini takip edeceğiz. 90-95 üzerinde bir kalıcılık sağlarsa en azından düşüşlerin devam etmeyebileceğini söyleyebiliriz. Buradan yukarı hareketlilikte zaten 91-70 gibi seviyeler hedefimizde ki bir ara seviye daha koymak istiyorum. 91-35 seviyesi yine takip edeceğimiz seviyelerden yükseliş yönünde özellikle. Bu seviyelere dikkat etmekte fayda görüyorum. Japon yenine bakalım. Japon yeni maşallah yani dün belirttiğimiz seviyeleri hem Fed yayınında hem daha önceki hatta bu haftaki çoğu yayında da değinmiştik. 105.480 aşağısında 105.200'lere kadar geri çekilebilir demiştik. 105.200'den sonra 104.900 ve 104.310 seviyeleri hedefimizdeydi. 104.900'ü kırdı ve şu an ana hedef olarak 104.310'ları gösteriyor gibi. Buradan yukarı hareketlilik kolay kolay gerçekleşmeyebilir. Çünkü 4 saatlik grafikte inceliyoruz ve hacimli, çok hacimli bir satış mumları görüyoruz. Özellikle 1, 2, 3, 4, 5, şurayı da alalım. Yani bu da yabancı bir mum değil en azından. Buradan çok ciddi bir satış baskısı görmeye başladı. Alış mumlarına baktığımız zaman da çok hacimsiz, pin barlı, hani alıcı var mı yok mu belli değil. Çok böyle bereketsiz, tatsız, tutsuz bir alış baskısı var. Bu sebepten dolayı da 104.310'lara doğru geri çekilmesi sürebilir Japon yeninde. Güzel bir fırsat, değerlendirilebilir.
Biraz önce ham petrol değerlendirmiştik. Brent için de benzer seviyeler geçerli aslında. 42.75'ten aşağıda 41.87'lere doğru geri çekilmesi sürebilir. 42.75'ten yukarıda da 43.45 ana hedef olacaktır. Yine YouTube üzerinden gelen sorular var mı? USD-JP için tam da üzerine denk geldi. Biraz önce USD-JP ile ilgili görüş bildirdik Gürkan Bey. Yani şu an USD-CF aslında, pardon, USD-JP'ye biraz harakiriye doğru gidiyor yani. Biraz daha düşerse daha ne kadar düşebilir sorularıyla daha fazla karşılaşacak. Daha ne kadar düşebilir sorusunun cevabı da 104.310'dan sonra ana hedef 103, 380, 420, 102, 450'lere kadar geri çekilmesi sürebilir. Bu şekilde değerlendirmemizi yapalım. Ve farklı bir soru yoksa bugünkü yayınımızı bu şekilde noktalandıralım. Yine gün içerisinde hem Telegram gruplarından hem de WhatsApp gruplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Güzel bir analist ekibimiz var. Her daim sizlere destek oluyoruz bu konularda. Soru da gelmedi bu mühlet boyunca da. Teşekkür ediyorum soru sormadığınız için de. Herkese bol kazançlı günler dileriz. Hoşça kalın.